Dostlar sabah ilk atışta bir somon yakaladık.
Atar atmaz. Atar atmaz.
İlk atar atmaz.
Nereye gitti?
Aha şu önümüzde.
Gel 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 gel.
Atlamaları çekemedik ya. Lan şeyi takmamışım ben ya. Bataryayı takmamışım.
Allah sana gel.
Evet şu an işte şu an.
Geldi mi?
Oo yavrum benim.
Kalama yandı yandı kalama. Öbür tarafı karıştıracağım. Bu tarafa karıştır.
Yapma gel. Tamam tarafa gel.
Karıştırsın kardeş. Uzak mı lan o?
Somon somon.
Gel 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 gel.
Of. İnşallah alırız. Çıkartırız. Kepçeyi almadın değil mi biz? <laughs>
Hiçbir şey yapmadık.
Sen niye almadın kepçeyi?
Oo. Oo.
<laughs> Somona bak. Somona bak ya.
Çak kardeşim çak.
Çak kardeş.
Adam yapıyor bu işi.
Vay be.
Hey maşallah. Bir, iki karış.
Serdar kardeşim karıştırıyor. İki kardeş.
Süper be.
Ay be.
Hay maşallah. Çok güzel.
Lan para gitti dedim ha.
Hay maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sütler senden belki de Allah'tan. Dostlar rastgele.
Açılış somonla.
Herkese selamlar, iyi seyirler.
Açılış somonla.
İkinci balığımızı da aldık dostlar. Oo somon.
Çok güzel. Şimdi size geliyor.
Evet dostlar. Sabah stavımızı ikincimizi yapıyoruz. Da oltanın ucu dondu.
Ya. Aşağı kaç.
Şunu şuna atlatmam lazım.
Ne kanını?
Oo.
Gidiyor. Gidiyor. Oh.
Yavrum benim.
Varan iki.
8 tane.
Kamışımız donuyor ya. İpi koparacak diye korkuyor.
Güzel değil evet.
Evet aldık dostlar. Güzel porsiyon üstü bir tane.
Yalan 2.
Uğraştım ama olsun.
Güzel balık.
Evet dostlar güzel balık. Arkadaşlar rastgele.
Rastgele rastgele. Yapıştır.
Hepsi bize gele diyor ya. Rastgele bizim oltalara gele.
Rastgele bizim oltalara göre.
Dostlar herkese selamlar. Avımız bol olsun bakalım. İkinci balığımızı da aldık. Bugün en kaç? 21'i mi 22'si mi?
21 oldu.
Evet dostlar. Balığımızı şöyle göstereyim. Aparatımızı da alacağız. Olmuş olmuş ya. Evet. Balığımızı yanına koyuyoruz. Herkese iyi seyirler.
Aha benimki gitti.
Evet Serdar kardeşim de aldı. İnşallah istihdam yapacak. Şu an geliyor balık. Büyük mü bari?
Fena değil porsiyon.
Evet hadi bakalım. Evet güzel. <laughs> Hadi yavrum.
Oo.
Şimdi bir havaya zıpla ya. Heh.
Ah yavrum benim.
Evet dostlar. Bu tarafa geç, bu tarafa geç, bu tarafa gel.
Karıştırmalara
İpe. Heh. Evet. Evet güzel. Evet porsiyon üstü.
Yapıştır. Al.
Yapıştır kardeşim. Helal rastgele.
Siftah bir.
Evet. Anam bir. İyi seyirler rastgele arkadaşlar. Evet kardeşim çıkarıyor şu an. Aparat getireyim mi?
Yok yok hemen kenardaymış.
Kenarda mıymış?
Galiba.
Getir, hiç uğraşma ya.
Yok.
Aparatımızı alalım.
Kardeş. Çok çok dinga lazım çok. Alamadım.
Tutsana.
Tutamadım ki. Heh. Heh. Yuvara.
Dostlar. <clears throat> Hadi bakalım. Dostlar rastgele. Bize iyi seyirler.
Tosuncuk burada tosuncuk.
Dostlar bir yine vurdu. Tabana. Evet geliyor. Serdar. Hı hı. Libra'ya vurdu. Taban. Evet pozisyonluk. Biraz hafiften pozisyon altı. Ama güzel. Rastgele. Bugün inşallah güzel balıklar alacağız. Güzel videolar çekeceğiz. Herkese selamlar. Dostlar mantarlıya vurdu. Baktım ucu gergin duruyor. Şunu alsana arkadaş. Şunu soldaki kamış çeksene onun altında. Oo güzel.
Dur.
Heh.
Ha, sen bu tarafa geç. Harika.
Of kalamaya bak. Oo.
Oo, güzel boy. Güzel. İşte. Ver kalamayı.
Oo yavrum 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 aşırı ya.
Hey. Hey. Evet.
Oh güzel boy abi. Harika boy.
Harbi güzel boy.
Baktım ucu aşağı bükülüyor. Evet dostlar. Bugün güzel keyif alıyoruz.
Evet.
Gerçekten uzun zamandır beklediğimiz keyif. Aa şey düşmüş. De. Herhalde ona da vurdu inşallah.
Aparatımıza çıkartıyoruz. Başka türlü çıkmıyor zaten. Evet.
Sen kamerayı açarken nasıl açıyorsun? Bir şey dikkatimi çekiyor.
Direkt basın açılıyor.
Ha, burayla hiç uğraşmıyorsun şundan.
Hı hı. Dostlar da bana vurdu. Bakalım asılalım şöyle bir. Aldık. Şuna da koş lan. Şuna da vuruyor. Aha aha ona. La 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 la. İki oltaya da aynı anda vurdu. Hı hı. Evet. Oo. Geliyor mu?
Geliyor.
Aynı oltaya iki aynı anda iki oltaya vurdu. Servet bırak.
Aynı anda.
Dur dur. Bırak Servet. Dur dur.
Bıraktım bıraktım dur. Bakın.
Kepçe getireyim mi? <laughs>
İki kepçe birden getir hadi.
Ama iyiye benziyor ha.
Nereden geliyor bu? Çay ileri atmışsın sen bunu.
Hı hı, ileri attı.
Geldi geldi.
Geldi.
Geziyor. Sağa doğru.
<laughs> Salak oldu.
Sola doğru. Ha geldi geldi.
Evet, güzel bir balık.
Yapıştır. Hop. Çıktı çıktı.
Aynı anda iki balık dostlar. Oltam ikisine de vurdu. Ay.
Hey maşallah.
Derya kuzular bunlar.
Ne vardı bunlarda?
Şunda şey vardı. Libra vardı. Bir tane eski önce şunda da şey vardı. Yeni hamur attım.
Kara Haş.
Yok yok. Turuncuyla yeşili karıştırıp da attım.
Ha.
Dostlar rastgele maşallah diyelim.
Maşallah maşallah.
Avımız daim, daim olsun. Arkadaşlar taban ile güzel bir balık yakaladık ama geliyor.
Dur.
Libra kurda geldi.
Allah Allah.
He.
Çok güzel.
Oo, güzel. Oh, kalamaya bak.
Çok güzel. Güzel güzel.
Güzel.
Oo, porsiyon üstü. Harikasın.
Bir ringaya vurdu, almadı.
Bakayım ağzındakine. Evet. Beyaz libra. Yapıştır.
Dostlar rastgele. İyi seyirler. Şuraya alalım, geliyorum. Çıkması var. Son rastgele. Bir karış. İki karış. Arkadaşlar tabandan yine aldım. Ringaya vurdu bu kez.
Güzel. Yapıştır.
Dur.
Çok güzel.
Dostlar rastgele.
Tam kenarda almış. At torbaya, at torbaya.
Tam aksi Koysepe'de diyor ya, tam aksi. Evet, bugün güzel bir keyif alıyoruz nasip olursa. İnşallah devamı da gelir. Uzun zamandır balıktan keyif alamıyorduk. Şöyle göstereyim dostlar.
Dostlar bu da Tokat merkezde bulunan Ömer abi var. Belki de silikonla yakın güzel bir silikon yapmış. Onun denemesini yapmıştım. Gerçekten güzel balık aldı şu an. Düşmeyesin. Çıkartamıyoruz. Evet. Ömer abinin yapmış olduğu silikon kurda vurdu. Bu arada onun da reklamını yapmış oldum. Abi eline sağlık, güzel. Selamlar. Dostlar. Farkında değiliz. Semaver yakarken balık vurmuş.
Evet.
Hı hı, vurmuş. Geliyor.
Nerede?
Önümüze geldi de.
Yapıştır. Hey maşallah, hey maşallah.
Evet, güzel.
Ne güzel. Korkuyorum.
Nasıl?
İbre kurt. Atıl kurt.
Atıl kurt.
<laughs>
Parçala kurt.
Güzel.
Tamek'te, Koytepe'de. Sloganımız belli.
Evet abi.
Herkese selamlar. Hava devam.
Var abi bunu göndermiş baymak.
He?
Bunu göndermiş baymak.
He, güzel.
Tamam. Bunu buradan koyuyorum hocam.
Dostlar semaverimizi yaktık. Şimdi öğlen molası. Akşam suyu başlamadan karnımızı doyuralım güzelce. Ben semaver yaktım. Bir yandan da yemeği yapacağız birazdan.
Heh.
Hava devam. Selamlar.
Of. Ne yapmadı be?
Dostlar. Ay yavrum. Akşam suyu.
Ne yapmadı be? Şurada gel. Ay yavrum be.
Uhu! <laughs> Oh!
Çok hırsız gitti kardeş. Abi tarafa gel.
So many ya. Bugün var ya güzel keyif aldık. Vay yavrum, vay yavrum, vay.
Güzel boy.
Arka geldim hemen al.
Yeni attıydım ha. <laughs> Yeni attıydım. Dostlar akşam suyunda bereketli. Evet, güzel, bugün güzel keyif aldık ya. Balık tuttuğumuzu anladık kaç zamandır. Doğru düzgün balık yakalayamıyorduk. Daha doğrusu hava şartları bilmem ne derken bugün gerçekten güzel keyifli bir balık oldu. Hava da soğuk. O şartlarda şöyle söyleyeyim. Balıklarımız da bunlar. 2 kişi kalmış. Rastgele dostlar. Mantarlı gitti. Mantarlı yok diyor. <laughs> Aa, üçüncü karıştırdı.
Değil mi karıştı?
Vallahi karıştırdı. Üçüncü de karıştırdı.
Ne oluyor?
Bu tarafa geliyor. <laughs> Hepsini bir karıştırdı. Altına. Oh. Oh my god. Yeah. Bana onu da karıştırdı. Baktım mantarlı bile yok. Aha nasıl hepsi karıştırdı.
Benim duvarın içinde.
Namussuz.
Yok.
Ay. Ay. Neredesin sen? Neredesin?
Aynen.
Aparat neredeydi?
Çantanın yanında.
Hani?